Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount & Blade 2 Bannerlord'a başlıyoruz. Tam sürüm çıktığı için hemen şöyle bir bakayım. Tamam. Tam sürüm çıktığı için hemen oyunu hallettik, indirdik. Şu müzik sesini biraz kısarsak 10 numara olacak. Aslında çok da değilmiş ya. Evet. Hemen bir yeni sefer başlatalım. Evet. Şimdi
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent.
buraları geçelim mi? Hadi kalsın buralar. Okuyalım en azından.
Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south,
Güney'in en ücra köşeleri.
all was brought beneath the standard of their legions.
Araplardan bahsediyor herhalde.
Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads.
Of of.
Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own.
Eşkıyalar bunlar da herhalde.
Until one day, the bonds holding the empire snap.
Kanunsuzlar. İmparatorluğu.
Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance.
Savaş her yerde çok kötü. İntikam.
As new leaders arise, from new places and new peoples, To turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
<clears throat> Bu Warband'ler 200 yıl önceki şeyi gösteriyor herhalde, değil mi? Önceki yılı gösteriyor. Önceki 200 yıl yani. Medeniyet seçimimiz hemen Kuzeyitlerle başlamak istiyorum. Çünkü Kuzeyitler göçebe ve bozkır, ne diyor? Kuzey Konfederasyonu'nu meydana getiren bozkır kabileleri eskiden göçebe bir yaşam sürerlerdi. Hiç uzatmaya gerek yok. Ses perdesi.
Victory! We won!
Ağırlığımız ve yapılı olalım biraz. Evet. Hemen başladık. Bir Noah'nın soyundandı. Tüccar, kabile halkı, çiftçi, şaman, göçebe. Göçebeydik. Göçebelik bize ne veriyor? İzcilik ve binicilik. Şamandı. Çiftçi, gönderli silah. Yay ve binicilik, kabile halkı. Evet, yay ve biniciliğe güzel bir puan verdi. Çocukluğunda öne çıkan özelliğin liderlik becerileri, fiziksel güç, detaylara gösterdiğin özen, rakamlar konusundaki yeteneğin, insan ilişkileri, atlar konusunda insan ilişkileri, cazibe ve liderliğe. Bu da önemli bizim için. Liderlik ve cazibe. Köydeki bütün çocuklar gibi sen de tarlalardaki işlere yardım ederdin. Ayrıca koyunları güder, köyün demircisinde çalışır, tamirat yapar, kırlarda ot toplar, küçük hayvanlar avlardın dersek yaya verdi. Taktiğe 10 beceri seviyesi. Tamam. Kalradya'da büyüyen bir genç için savaş hiçbir zaman uzak değildi. Sen süvari eğitimi aldın, garnizonda nöbet tuttun, izcilerle birlikte at sürdün, piyade eğitimi aldın, fidacılara katıldın. Süvari bize ne kazandırıyor? Gönderli silah, yay ve mühendislik. Güzel. Maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce en büyük başarın savaşta bir düşmanı alt etmek, başarılı bir insan avına önderlik etmek, toprağa yatırım yapmak, tehlikeli bir hayvan avlamaktır. Kundaklı yay veriyor buna yalnız. Atletizm ve serserilik, cazibe ve vekil.
Ticaret ve demircilik. İnsanlarla iyi geçinmek de iyi de. Ama ticaret ve demircilik de önemli. <clears throat> Calradia'daki ailelerin birçoğu gibi senin ailenin hayatı da savaş yüzünden alt üst oldu. Ardı arkası kesilmeyen ordular evinizi talan etti. Sonunda evinizi sattınız ve baban, annen, erkek kardeşin ve iki küçük kardeşinle beraber daha güvenli olduğunu duyduğunuz yeni bir kente doğru yola çıktınız. Ne var ki oraya ulaşamadınız, yolda kaldığınız Han akıncıların saldırısına uğradı. Ebeveynleriniz öldürüldü ve küçük kardeşleriniz ele geçirildi ama sen erkek kardeşinle birlikte hayatta kalmayı başardın. Çünkü bir akıncıyı etkisiz hale getirdin. Akıncıları oklarla savuşturdun. Hızlı bir atla oradan uzaklaştın. Oklarla savuşturmak bize yay kazandırdı. Evet. İsmimiz Hakan olsun. Soyadımızı da Han olarak yaparız. Hakan Han olur. Kahramanların savaşta ölmesi bütün kahramanlar için kapatıyorum. Klan üyesi getirilerini otomatik olarak dağıtır. Yok. Iron Man mod. Yok, bu da iyi değil. Tamam. Başlatalım oyunumuzu. Evet. Mount and Blade.
Brother, it's been 3 days now we've been tracking those bastards. I think we're getting close. We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister? Are we up for a fight? This looks like an old training field for the legions.
Eğitimi geçiyorum burada.
Perhaps we can spare some time. Are you sure about that?
Emin misin? Bu seçenek hikayenin seni hızlandıran bütün sonlandırır ve tek kişilik oyunu başlatır. Yok. Evet, kaydedecek zaman yok.
All right then. Let us split up and look for the little ones separately. I'll send you a word if I find them before you do.
Ha, şimdi eğitimi geçmeseydik bu ikimiz birlikte mi şey olacaktık acaba, anlamadım. Savaşacaktık.
One other thing, brother. We want people to take us seriously.
İnsanların bizi ciddiye almasını istiyoruz. Yakında insanları savaşa sokabiliriz.
We may be leading men into battle soon.
Ailemize soylular gibi bir isim ve sancak seçelim.
Let's give our family a name and a banner.
Seçelim baba. Sıkıntı yok.
Eğitim alanından ayrıldıktan birkaç saat sonra bir ağacın altında yatan yaralı bir adama rastladım. Suyunu onunla paylaştım ve yaralarını elinden geldiğince sarmaya çalıştım. Sana seyahat eden bir doktor olduğunu söyledi. Yardımlarının karşılığında sana küçük bir bronz parçası verdi ve bu parçayı kendisine ödeme mahiyetinde veren savaşçının bu parçanın Neret'in budalalığı ile bir ilgisi olduğunu iddia ettiğini söyledi. Parçanın çok değerli olabileceğini düşünüyordu. Bu konuda daha fazla bilgi edinmeye karar verdim. Yazın birinci günü 1084 Kafkaos'un bahsettiği eseri bulduk. Soyadımız Han olsun. Evet, şimdi güzel bir bayrak seçimi yapalım. Ne olsun bayrağımız? Adaleti getirmek için savaşacağız. Adaletli bir şey olması için de şöyle bir şey vardı ya. Terazi vardı ya. Ben göremedim ya. Terazi, terazi. Aha da buldum. Boyutu şöyle olsun. Mavi üstüne beyaz. Tamam. Güzel oldu. Evet. Şimdi gidebiliriz. İlk önce bir bakalım envanterimizde neler var. Tahıl var. Ejderha sancağının birinci parçası. Demek ki bu parça yavaş yavaş bulacağız. Aha da çapulcu. Biz bunları avlar mıyız? Okum var mı? Hafif bozkır gürzü. Okum da var. 27 okum var yani bunları bence avlarım diye düşünüyorum. Pekala öldün sen diyor. Hareketi yaptık. Bu bizim arkamızdaki kalkan da kalbe benziyor. Evet. Şimdi güzelce bir okladıktan sonra şunları. Arkalarına mı düştü ya? Ana arkalarına düşüyor valla.
Kafadan vuramadım. Sakin dostum. Oo, kafadan vurdum ama. Şu taşı atanları ilk önce indirelim. Oo, kasıklarından vurdum. Dur be oğlum. Ah. Sen çok hızlı koşuyorsun ama ya. Dur. Hı. Seviye atladık. Hadi be. Tamam. Ah. Yapma. Ama 6 tane şey kaldı ya. Biraz da gürzle oynayalım. Oo. Bayıldı mı o? Bayıldığını nereden anlıyorum ki ben? Hasar verildi. Hepsi iki tane. Evet. Şimdi tamamdır. Bu arada karakterimiz seçiyoruz. Ne diyor? Harekete bağlı yay isabet hassasiyeti kaybını %30 azaltır. Yay isabet hassasiyeti kaybını %30 azaltmak mı? Yaylarla kafaya isabet eden atışlarda verdiğin hasar bonusunu %30 arttırır. Ben bunu seçiyorum. Başka gelen var mı? Şu yanıp sönen ne?
Ha, tamam. Arttırmamız. Tamam. Burada arttırdığında şu da artıyor. 1, 2 arttı. Bundan sonra şu mu gelecek? Şunu yaptıktan sonra komple olduğunda mı oluyor? Yo. Bunda bak full olmamış. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Şimdi bu yer nerede var? 4 tane daha var. Güzel.
Hey, what?
Hey hey. Yine de hey hey. Oo, güzel vurdu. Ah be, nasıl kaçar o? Şöyle yaralayıp yaralayıp aslında bayıltsam daha iyi olur. Şöyle 30-30 zarar verip. Çünkü ezici ve sopa. Nasıl vuruyorsun sen öyle beni ya? Ha, öldü. Oo, 21 vurdu. Yok yok yok. Şimdi bir riske girmeye gerek yok. Bu erkek vurdu bizi. Evet. Tamam. Şimdi tek elle arttı. Speed puanı bu. Değil mi? Toplam tecrübe puanı. Tamam. Burada ne yanıyor? Ha, şu geldiğinde şu yanıp sönmüş oluyor. Doğru mu? Hücum hasarını %20 arttırır. Manevra kabiliyetini %10 arttırır. Hücum hasarı. Atımız biraz hücumlu olsun değil mi? Vurdu mu devirsin. Çapulcu. Şu 5'i de yakaladık mı var ya. Nereye kaçtı o? Gel bakayım koçum buraya.
Stop right there. This is a robbery.
Aa, bu bir soygun ha. Ulan ben geldim zaten artist. Ben sizi soymaya geldim.
Savaş başlarken tık diye bir ses çıkıyor. Ne sesi acaba? Uf. Alnının çatısından vurdum adamı. Oo, oo. Dostum bir dur ya. Bir taş atmasanız. Girdi mi? Giriyor yalnız. Bu geberecek zaten. Buna ben bir tane vurmak istiyorum. Şunu bir şey yaparsam. Hayda. Lan kaç canı var bunların da? Bu bir şey yapamaz gibime geliyor ama dur bakalım. Vallahi yapamadı. 31 ezici hasar verildi. Ha, ezici hasar olduğunda yani bayılıyor. Şu yaralı oluyor. Ezici hasar. Tamam. Ötekinde de kesici hasar mı diyor. Bir şey aşıldı dedi ama ne açtık biz? Bir şey açtık. Kapasite aşıldı diyor. Hoş dolamalı ayakkabı. Ötekinden iyiymiş. Bu soldaki bizim. Ha, buraya geçirsek de sağdaki bizim oluyor yani. Gövdeye yakın olan bizim oluyor. Aynı. Sadece 100 gram oynuyor aralarında. Bak bu daha iyiymiş bizimkinden. Tamam. Ama niye giymiyorsun ki, ben anlamadım şimdi. Ha? 6-4-4 oldu çünkü. Bizimki bu muydu? Bak hoş dolamalı. Onu da giydik. Şeritli kaban. Tamam, bunları satarız. Bu arada şey olunca ne oluyor?
Envanter kapasitesi 30. Biz 41 olmuş. Aa, olsun. Bir şey olmaz. Oo, güzel para çıktı. Hala 30. Ha, bunlar ağırlık 10 kilo diyor. Ha, ondan. Tamam. Şimdi ne kadar paramız var? 1750. Alacağımız bir şey olabilir mi? Oku çok kullandığımız için, yayı kullandığımız için aslında yay olabilir bizim için. Bakalım burada yay var mı? Bunu çok karışık yapmışlar ama ya. Bu yay hiç satmıyor herhalde. Büyük ok çantası var. Sıfır delici ama istif miktarı 32'ymiş. Av oku var. 2 deliciliği var. 1063 de veremez ona. 3 deliciymiş yalnız bak bu. Bunlar kundaklı yay. Neyse. Bunu çok kullanıyor muyuz? Hayır. Sivil kıyafette de şunu satsak. Ama sivilde karşımıza çıkarlarsa ne yapacağız? O da var yani. Ham bölgesinden şunları da satalım. Bir yürekli kılıçlı kız kardeşi. Çok pahalı be. Bu Hakan serserilikte beceri puanı kazandı ve beceri puanı 1 oldu. Bu beceri serserilik ne oluyor bu oyunda? Taktik serserilik. Birlik lideri, savaş ganimeti. He. Savaş bu arttıkça savaş ganimetimiz daha çok yükseliyor mu? Mesela birliğindeki haydutlar %20 daha hızlı tecrübe puanı kazanır. Görüşme sırasında haydutları sorun çıkarmadan ayrılmaya ikna etme. Ha, tamam anladım. Turnuvalarda kullanabileceğin bahis miktarın 2 katına çıkar. Gizli görevlerde %50 daha fazla başarı alırsın. En sonu ne diyor? 200'ün üzerindeki her beceri puanı için ganimet miktarı %1 arttır. Anladım. Serserilik bu işe yarıyormuş. Tamam. Daha hala bir kişi şekilde dolaşıyoruz. Biraz para kazanıp aslında ooo,
<laughs> Hello there, little lost sheep. We are wolves of the mountains, and we would like a moment of your time.
güzel girdin.
Güzel konuştun, güzel güldün. <coughs> Oo, at da var. Hadi bakalım. Oo, mızrak atıyor. Tamam, bu gitti. Ha, bu salak taş atıyor. Çok da bir şey yok bunlar ya. Üf, ata nasıl girdi lan öyle? Gel buraya gel köpek. Okçuluğumuz pek iyi değildir herhalde ama o atlı okçuluğumuz. Oo, vurdum. Buraya gel köpek. Anam. Nereye gitti o? Nerede o? Aha, geliyor. Aç bakalım. Aha, vurdum valla. 7 mi? Ne 7'si ya? 7 vurdu ya. Aha, vurdum valla. <laughs> Anam nereye gitti ya ok? Çok fazla geldik. Ah. Kaçıyor mu bu? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Ohohoho. Hayır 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 hayır. Hayır be oğlum. Anam. Yok artık. <laughs> Kolundan vurduk. Demek ki az canı varmış. Hadi köpek. Ne oldu erkek? Aynı <laughs> diye gülüyordun. Ya. Ya işte. Dağlı. Gel bakalım. Tamam, güzel. Bence planını kur. Calradia tehlikelerle ama aynı zamanda da fırsatlarla doludur. Seni bekleyen zorluklarla yüzleşmek için klanını kurmalısın. Kardeşin sana bunun birçok yolu olduğunu ama hiçbirinin paradan önce gelmediğini söyledi. Ticaretle para kazanabileceğin gibi dövüşüp ele geçirdiğin haydutları kentlerde satarak da para kazanabilirsin. Hangi yolu seçersen seç, yalnız seyahat etmek seni karşına çıkan herkes için kolay hedef haline getirir. Bla bla bla. Tamam. Dinar Değil mi? Dinarım 2000 olacak. Tamam. Ekibini 20 adama çıkaracağız. Birinci klan rütbesine ulaş. Namımız 50 olacak. Şu an 14. Bir yoldaş edin. Tamam. Güzel. Şimdi güzelce gidelim. Şehirde şu manyağı bir satalım. Ticaretten de bir bok almamışız ki. Allah Allah, hiçbir şey çıkmadı mı acaba? Olsun, 1800 paramız oldu. Canımız yenilenene kadar burada durduk mu? Uçacağım o. Bu görev mi? Bu şey mi istiyor? 1800 paramız var. Tek kişiyiz. Bakalım daha neler neler yaparız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.